Bunlar sadece burada iki tane tatlı söz edip çok güzel olmuş, sağ olunla bitecek işler değil. Başarı risktir. Başarı planlamadır. Başarı küçük ufak tefek şeyleri duymamaktır. Başarı birlik ve beraberlikten gelir ama boş kalabalık birliğinden değil. Gönül birliğinden gelir, gönül mücadelesinden gelir. Yürekli insanlar başarır. Bu tarihte de böyledir, her işte de böyledir. Evet, sanayi çarşısı, gariplerin çalıştığı, okul okuyamayanların gittiği, bizim zamanımızda böyleydi. Bugün böyle değil. Bugün motor teknolojileri, boya teknolojileri, hep adı teknoloji geçen yere geldi. Otomotiv sektörü, demir sektörü, planlama, yan sanayi, fabrikalara yan sanayi, hep bunlar oluştu. Artık doğalgazı olan, elektriği rahat olan, suyu olan, içinde lavabosu, tuvaleti, efendim yazıhanesi, çalışma, soyunma, giyinme kabinleri takımıyla tam bir modern, Avrupa'yı bir sisteme doğru gidişte burada bize bu temelleri atan Sayın Bakanımız, Belediye Başkanımız, yani her zaman söylüyorum ama bazen beni siyasete katmayın da diyorum. Biz ekmek davasının peşindeyiz. Biz sanayiciler, biz esnaflar ekmeğimizin peşindeyiz. Sizler de bunu zaten görüyorsunuz ama küçük tefek böyle ayak oyunlarıyla bu işleri siyasi çizgiye çekmek isteyenlere gönül bırakıyoruz. Ya siz de bizimsiniz, biz de siziniz. Siyasi primlerle uğraştırmayın. Çalışana bakın, mücadele edene bakın. Burada eser koyana bakın. Laf söyleyip de yıllarımızı alana değil. Yıllarımızı kaybettik biz bu şekilde. Onun için burada yük alınmıştır, buralarda risk alınmıştır, buralarda çok güzel eserler. Bir efendim açılışımız, daha önceki açılışımız, şuradaki sanayimiz 112 dükkan. Burada şu anda ikinci, üçüncü etap 162 dükkan. Topladığınız zaman diğer sanayinin metrekaresine vurduğunuz zaman %30 daha yukarıda. Bu 125 metre kullanım alanı, taban alanı 110 metre olan, biraz sonra Sayın Bakanım kendileri anlatır. Ancak şuraya getirmeye çalışıyorum. Evet, eskiler yıkılmalı, yeniler yapılmalı. Eskiyle yürüyemeyiz. Eski araçlarla biz yürüyemiyoruz. Nasıl modern araçlar oluyorsa böyle modern sanayilerle hep birlikte gönül birliğiyle bu işlere hiç olmazsa destek vermeyenler köstek olmasın diyorum. Bu eserin Düzce'mize hayırlı olmasını diliyor. Her birinize saygılarımı sunuyorum.